Deniz bitti. Kıyılara attı kendini son damlalar. Göğsüm sıkıştı mavisi soluklardan. Bir anın bitmesine daha çok var. Ya sabır taşları çekiyorum sektirdiğim mesafelerce. Bir türkü duyuyorum diplerden. Aldırma gönül diyor. Aldırmıyorum. Susuzluğum geliyor aklıma. Balıklar kadar ıssızlığım, yakamozlar gibi bir var bir yokmuşluğum. Bu kadar da koy verilir mi deyip yürüyorum karşı kıyılara. Hey dar sokaklı Rum mahallesi, kalamar kokulu hayatlar. Deniz bitti diyorum size, deniz bitti, duymuyorlar. Kurumuş yosunlar ayaklarımda. Sadece bir nefes imbat diyorum. Ah, ah şarabı dibe vurmuş kayıkçılar. Deniz kızlarıyla muhabbetten mest, kendi kanlarını yudumluyorlar. İmbat diyorum, deniz diyorum, bitti diyorum, duymuyorlar. Yarına çok var mı ey mehtap? Yıldızlar halden anlar mı? Geçer mi bu uzun gece? Toprağa tutunur mu ellerim? Denizi unutur mu? Denizi unutur mu?
Şiir Mukadder Deniz Segah. Yorum Selami Tıraşlar.
Başın öne eğilmesin, aldırma gönül, aldırma. Başın öne eğilmesin, aldırma gönül, aldırma. Ağladığın duyulmasın, aldırma gönül, aldırma. Aldırma gönül, aldırma, gönül aldırma. Ağladığın duyulmasın, aldırma gönül, aldırma. Aldırma gönül, aldırma, gönül aldırma.